Selamünaleyküm, hayırlı geceler. Saatler 1.22. İzmir çalışmalarını bitirdik. Bu nereden açıldı? Yine yanlış bir yerlere bastık. Evet, İzmir çalışma İzmir'de bugün 6 koşu program var. Sadece altılı ganyan dahilinde koşular koşulacak. Dünkü İstanbul çiftimiz maalesef gelmedi. Biri ikinci, biri dördüncü oldu. Dediğim gibi sert rakipleri var demiştim zaten. Naifoğlu gerçi jokey hatasından kaybetti. Bence o koşuyu kazanabildi. Gayet elde rahat bir şekilde çıktı. Diğer atları pek yanına yaklaştırmadı. Torantay atağa kalktıktan çok geç sonra jokey teşviklere başladı Naifoğlu'na. Bayağı bir sürüklediler ama potada boyunda kaybetti. Gediri Plas için banko önermiştik zaten. Payidar yanılttı bizi maalesef. Altılı dahilinde de ilk ayağın zor olduğunu söylemiştik. 4-5 dışına çıktığı takdirde karışacak ve kapanması gerektiğinden bahsetmiştik. Ambargo 6.70'lik ayağına kazandı. Akışın gruptan fazla olduğunu, bu grupla alakası olmadığından bahsetmiştik. 3 numara rakip demiştik. 2-3 bitti koşu. İkilisi 13.75 vermiş. Ben de sondan gördüm, almadığıma pişman oldum 2-3 ikiliyi. 2'yi de kendi akışı kendi kuponuma tek attım. 2 tekle girdim bugün. Çirçuz bu akış. Tabii Çirçuz'dan da altılıyı kaybettik. Sürpriz Strom kafa atımızdı. Anadolu Koparan'ı 3 atta önerdik. 7-20 Gayan'la geldi. Onu da dışarıdaydım. Ona bir ikili veya Ganyan bastırabilirmiş. Aslında böyle bir Ganyan çıkacağını ben tahmin etmemiştim bu kadar. Dışarıda olduğum için onu da kaçırdık. Annabella Çirçuz'un ilk rakibi, bizim hatamız Neris'e gitmemek oldu. Keşke altılıyı sona taşısaydık. Ben Neris'e güvenmedim. Uzun süredir meydana çıkamadığı için güven vermedi. Altılıya sona taşısaymıştık. Altılı bizdeymiş demek ki. Yine de başarılı olan varsa, kurgusunu güzel yapan varsa, akışı tek atıp da kurguyu onun üzerine yapan varsa, çünkü onu da tek olarak önermiştik biz burada. Güzel günlerde harcasınlar. Dediğim gibi bazı seviyesiz insanlar yüzünden yorumları kapattık, artık açmıyorum. O yüzden bağlantımız bayağı bir koptu. Sevdiğimiz abilerimiz, ablalarımızla da bağlantımız koptu. Yani iyi olduğumuz günde sevincimizi, kötü gittiğimiz günde üzüntümüzü de paylaşabiliyorduk. Anlaştı insanlarla güzel bir ortamımız vardı. İnşallah ileride değişik bir şeyler de yaşayabiliriz. Bugün İzmir'de 6 koşulu bir program var. Birinci koşuyla beraber altılı ganyan start alacak. Belli atları ön plan çıkaracağım. Bir aksilik olmazsa İzmir altılısı yarın bizde. Bunun kaçarı kuçarı yok. Bir tane tekimiz var. O tekin üzerine kurgumuzu kurup önden verdiğim atları dikkate almaya çalışın. Bunun dışında kendi tuttuğunuz isimleri de şablonunuza ekleyelim. Bugünkü tekimizde muvaffak olursak güzel bir kurguyla yarın İzmir altılısını alırız diye düşünüyorum. Pek tabi altılıda kesin konuşmak her zaman sıkıntı oluyor ama Yine de belli noktalarda güvendiğim atlar var. İnşallah bizi yanıltmazlar. Güzel bir koşu sergilerler. Evet, abone olup beğendiysek yorum yapamıyoruz <laughs> maalesef. Altılı ganyan önerilerimizi sunmaya başlayalım. Saat 15.30'da start alıyor. Maiden bir koşuyla başlıyoruz. 4 yaşlı Araplara ait 1900 metre kum pistte koşulacak. İki atı ben ön plan çıkaracağım. Ama burada çok at yazılması tarafındayım açıkçası. Bunlardan ilki 10 numara, özür dilerim, 8 numaralı Varlıklı Şah Mertcan Çelik'le ikinci kez bir araya geliyor. Bu gruptan bir tık daha üstün olduğunu düşündüğüm 8 numaralı Varlıklı Şah burada benim ilk tercihim. Bugün Gökhan Gökçe deklaresi gördüğüm Berkay Efe yavrusu Kerkük çalışmalarında sürekli sağlıklı ama bunu koşularına yansıtamıyor. Kerkük'e burada ben dikkat diyeceğim. 3 numaralı Cana Gel Nevzat Avcı deklaresi görüyorum bugün. Kaliteli bir safkan, ileride önü açık olduğunu düşünüyorum. 3 numaralı Cana Gel'e dikkat. Bunu da mutlaka kuponlarda bulunalım. Burada ufak oyuncak arkadaşlar, abilerimiz için yeterli olabilir. 8, 4, 3 burada yeterli de olabilir. Ama dediğim gibi burada rakipler var. Mesafe uzun. 1900 ters bir at bize izlettirebiliriz. Bunun için 5 numaralı Özgün Kaya, 1 numaralı Bedizali, 7 numara Şah Beyit, Ali Yıldız deklaresi var bugün. 96 günlük arası olmasaydı çok farklı konuşacaktım. 96 günlük arası beni tedirgin etti. Burada ters bir yarış bize izlettirebilir. Dediğim gibi tuttuğunuz isimleri ön plan almaya çalışın. 8, 4, 3 benim bir tık ön planda tuttuğum isimler. 5, 1, 7, 6 Seyyahtay o da var. Burada daha sonra şans verilebilir diyorum. Burayı çok atla geçebiliriz. Büyük bütçeyle oynayan abilerimiz için. Evet, günün ikinci koşusu handikap 14 bir koşu. 4 yaş taraflara ait 1600 metre kum pistte koşulacak. 4 numaralı Yalı Efes'i Muhammed Mir Bilgin deklaresi görüyorum. İzmir'in Mustafa Çiçek'i sollayıp bana göre en iyi jokeyi konuma geldi şu an. Bu Yakup Bey yavrusuna ben burada ilk şans verdim. Çalışmalarını çok beğendim. Yalı Efes'ini ben kendi kuponumda mutlaka yarın bulunduracağım. 1 numaralı Can geldi. Kalite olarak bu grupta bir tık ön plana çıkıyor. 8 numaralı Uzun Bire dikkat diyeceğim. Son koşusunu kale almıyorum. Sondan bir önceki koşusunu kazanmıştı. 7 numaralı Taş Kalp burada dikkat edilmesi gereken bir diğer isim. 1, 1, 4, 8, 7 bu 4 isim benim burada bir tık ön plan çıkardığım isimler.
Evet, günün 3. koşusu kısa vade 8, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre kum pistte koşulacak. Seyir zevki açısından günün en güzel koşularından bir tanesi ama bundan daha güzel bir seyir zevki açısından bir koşu daha var. Benim çünkü takip atım da var orada. Orayı daha çok merak ediyorum sonucu. Burada 8 isim deklar olmuş. Pıtır aradan sonra bir koşu gördü. Dördüncülük yaptı. Ne kadar nefesini topladı soru işareti. Eğer ki birkaç yarış daha görmüş olsaydı burada bu grupta bence tek olabilirdi ama bugün için ben 2 numaralı Bombacan mutlaka kuponlarda bulunsun diyorum. 4 numaralı Ertemiz, 4 numaralı Ertemiz'de es geçmeyelim. 8, 2, 4 bu üç isim mutlaka kuponlarda bulunsun. Bunun yanında bütçeyi geniş tutan abilerimiz için yine 7 numaralı Ortaylı, 6 numaralı Mübariz, ilk kez Kamukopa çıkacak olan Mübariz ve daha sonra tutun isimlere yer verebilirsiniz. Benim için 8, 2 ve 4 burada bir tık ön planda. 4 numarayı evet, özür dilerim. Evet, 4 numaralı Ertemiz'i ben burada da önermiştim. Hatırlıyorsunuz, Kardeşler Canbet'in yanında da Özbiller'le beraber o gün de önermiştim. O gün beklediğim koşu çok fazla çıkartamadı. O yüzden bugün tekrar Ertemiz'i ben denemek istiyorum. Dediğim gibi 8, 2, 4 bende bir tık ön plana çıktı. Evet, günün dördüncü koşusu şartlı 4 dişilere ait 3 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Benim sonucunu en çok merak ettiğim koşuların başında bu koşu geliyor bugün. Son koşuda ben güvenmedim. Yanına at yazdım. Birkaç tane at yazdım hem de. Benim güvenim beni yanılttı. Koşuyu kazanmayı başardı. Biraz zor kazandı ama yine de kazandı. Bir numara Secret'a da artan nefesiyle burada favori olmayı hak ediyor. Ama burada bir 4 numaralı Lavender var. Ben her zaman söylüyorum, bu gruplarla alakası yok ama at çimci. Çimci olduğu için koşuyor. Orijinal kumu var. Yavaş yavaş kumu da yapmaya başladı. Ben Lavender'ı mutlaka kuponlara eklerim diyorum. Bugün Mustafa Çiçek'le ekleriz görüyorum üzerinde. Bu gruptan bana göre çok çok üstün bir isim. Ama bir türlü kumu biraz eksik olduğu için bu grupta biraz daha bir tık geride kalsa da ben yine de kalitesi Lavender mutlaka kuponda bulunsun diyorum. 3 numaranın Anadolu Ezgisi. Anadolu Ezgisi formunu bulursa o da çok kaliteli bir isim. Şurada ikinci olduğu koşuya baktığın zaman Mir Bey'in arkasında bir ikinciliği var. İlk kazandığı koşuya baktığın zaman Dolya Voroskovaya gibi ismi geride bıraktı. Şurada kısa vadede 3. 7'deki üçüncülüğü Dolya Voroskova Black Amber'ın arkasında bir üçüncülüğü var. Çok güzel gruplarla koşuyordu. 55 günlük bir arayla geliyor. Dinçlik de yapabilir. Bunu yazmışken 2 numaralı Free Sprint'te dışarıda bırakmayalım. Ali Yıldız cezadan döndükten sonra bugün bizim akışı getirdi. Burada da bir sürprize imza atabilir. Son koşusunu kazanarak geliyor. Free Sprint'te de bir şans verelim. 1-4-3-2 benim buradaki değerlendirmem.
Evet, günün 5. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldik. Şartlı 3 bir koşu, 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Bariz olarak koşu liderliğini alacak bir isim yok. Ben Mr. Wizard'ın koşu liderliğini almasını bekliyordum ama 332 günlük bir arası var. Bunun yanında Gurme'nin de 280 günlük bir arası var. Uzun aralardan gelen isimler. Ben 5 numara No Regret artık tamam diyorum. Son koşusunda da Like the Stars gibi ismin arkasında ikincilik yapıp Dembe, Grandstand, Obrada, Kafkas Bey gibi isimleri canlıdışı geride bırakmaya başarmıştı. Artık nefesini topladı. 5 numaralı No Secret'in yarın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Altılı kurgumuzu bu safkan üzerine kurup diğer atlarında güzel bir koşu çıkartmasını bekleyeceğiz. 5. koşuda altının 5. ayağında 5 numaralı No Regret benim kuponumda tek olarak bulunacak. Evet, günün son koşusuna geldik. Burada bir sürprizle başlayalım. Evet, handikap 21 bir koşu, 4 ve yukarı İngilizlere ait 2000 metre kum pistte koşulacak. Formunda olduğu gün bu grupla çok rahat başa çıkabileceğini düşündüğüm 4 numaralı Bastani, Ali Yıldız da 5'te 3 yaptılar. Tekrar Ali Yıldız bugün deklar oldu. Bu Yanasuguska yavrusu çalışmalarını koşuya yansıttığı takdirde bugün burada bence güzel bir koşu izlettirebilir bize. Cazip çıkacak bu ismi ben ilk sıradan şans vermek istiyorum. İkinci sıradan Mustafa Çiçek'le 7'de 4 yapan koşu kazanma karakteri çok yüksek olan Talipan yavrusu 7 numaralı Ayvalık Ateşi isimli safkana verdim. Daha sonra 1 numaralı Dembe, 3 numaralı Zlatibor, 5 numaralı Dabbe, 8 numaralı Baştaner, 10 numaralı Doğu Beyazıt burada son koşuda sürprize gidebilir. Özellikle 4 ve 7 numaralı isimleri kuponunuza bulunduralım. 4 numaralı Bastiri ve 7 numaralı Ayvalık Ateşi'ni kuponlarda bulunduralım. Bunun dışında 1, 3 diye devam ederiz. Tuttuğunuz isimlere yer verirseniz son ayağı biraz daha sağlam almış oluruz diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.